Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz, ne yapıyoruz kankacığım?
Bugün neredeyiz? Bugün Kocaeli Yeni Yıldayız. Etrafı çek Talha. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz burada Kocaeli'nin en iyi lahmacuncusunu test etmeye geldik, denemeye geldik.
Şimdi kankacığım sen bunu dersen ben sana inanmam. Beni bırak, ekran karşısındaki izleyici buna nasıl inansın? Neye göre en iyi lahmacuncu?
Kanka neye göre?
Buranın ünü nereden geliyor? Bu nedir? Bize biraz bahset.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu dükkan değil. Bunun bir hikayesi var. İki tane usta, abi kardeş şekilde Yeni Yılda Merkez Cami altında bir tane dükkanları var.
Abi kardeş.
Bunlar dükkanda ünlüler. Nasıl ünlüler?
Hı.
Lezzetleri İzmit'e kadar dayanıyor. İzmit'teki adam bile buraya geliyor tadmaya. Orada lahmacun var mı? Var. Ama en iyi lahmacunu yemeye adamlar buraya kadar geliyor. Fakat şöyle bir mevzu var. Yakın zamanda abi kardeş bir tartışmadan dolayı dükkanlarını ikiye ayırdı. Biz şu an ikinci dükkana geldik.
Doğrudur. Şaban Usta'dayız bu arada arkadaşlar.
Aynen öyle. Şaban Usta'nın yaptığı lezzetleri deneyeceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Ünlü baba çok iyi. Yani Kocaeli'nin en iyi lahmacuncusu diyorlar.
Bakacağız.
Millet beni arıyor. Kanka Körfez'de bir lahmacuncusu vardı. Sen orada oturuyorsun ya. Nerede?
Ha, etiket.
Nerede olduğunu söyle. Körfez Yeni Yalı'da. Lezzetleri tadacağız kanka.
Zaten her türlü bulabileceğiniz bir yerdeyiz. Oktay bu kadar bahsetti.
Aynen öyle. Yani Google'a yazıp da şey yapmamanız imkansız.
Yani ama dikkat etmeniz gereken şey, şimdi narin lahmacun yazdığınızda iki farklı mekan çıkacak.
Biri Şaban Usta.
Evet, sizin geleceğiniz yer şu an Şaban Usta. Çünkü biz buraya referans vereceğiz.
Aynen öyle.
Burayla ilgili bilgiler vereceğimiz için diğer mekanla ilgili ne söylesek yalan olur.
Aynen. Diğer mekana da test etmeye inşallah bir gün gidebilmek nasip olur.
Yakın vakitte inşallah gideriz deyip var söyleyecek bir şeyin.
Benim şu an söyleyecek bir şeyim yok. Lezzetler için sabırsızlanıyorum. İnşallah güzel bir video olur.
Biliyorsun zaten bu lezzetleri sen.
Aynen. Ben bu lezzetleri biliyorum. Arkadaşlara da şunu söylemek istiyorum. Video başlamadan önce videoya beğenmeyi, abone olmayı, kanalımıza yorum yapmayı, sağ üstten bir önceki videoyu izlemeyi unutmayalım. Hadi geçelim.
O zaman içeri geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi içeri geldik. Lahmacun nasıl yapıldığını en baştan görüyorsunuz. Kardeşimiz orada hamuru ince bir şekilde.
Yani genç bir kardeşimiz makineyle açtı, elleriyle yoğuruyor şu an.
Bu arada genç bir kardeşimiz makineyle açtı. Aynen öyle. Oradan yan tarafta şimdi diğer ustaya verip harcını atacak. Sonra da en son diğer ustamız da içeri atıp fırında koyacak.
Aynen öyle.
Ustam merhaba.
Merhaba.
Nasıl?
Nasılsın abi?
İyi, çok şükür. Sen nasılsınız? İyisiniz?
Biz de iyiyiz, gayet iyi. Abi bize anlat lahmacununu işte, sen bize söyle. Biz ilk defa geliyoruz yani, ben buraya ilk defa geliyorum.
Bu lahmacunun harcında ne var?
Ya işte maydanoz var. Bir az bir soğan da koyuyoruz, katıyoruz.
Maydanoz var. Az bir şey soğan var.
Aynen.
Lezzet katsın diye.
Aynen. Çok az baharat da katıyoruz içine.
Baharat katıyorsun ve
Tatlandırsın.
Aynen.
kıyma, dana kıyma.
Dana kıyma. Evet, evet.
Dana kıyma, tamamen dana kıyma.
Aynen.
Fırın,
Odun fırını.
Odunlu.
odun fırını, yapay fırın değil. Lezzet de buradan geliyor.
Yo.
Güzel, odun fırının lezzeti 10 numaradır.
Tabii. Tabii.
Biz senden bugün bir lahmacun isteyelim. Bir de kuşbaşı kaşarlı pide isteyelim
Kuşbaşı kaşarlı.
Olur.
senden.
Olur.
Şöyle bir yakın çekim alır mısın şuraya şimdi içeri nasıl yapıyor?
Arkadaşlar burada güveç de var. Burada herhangi bir şey getirip de yaptırabiliyorsunuz. Bu ustaların elleri şahane.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Yani ekstra çok fazla bir şey söylenmez. Zaten ustalarımız hazırlıyor. Hazırladıktan sonra masada gösteririz neyin ne olmadığını.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, burada lezzeti tadan İzmit'ten gelen bir abimiz var. Abimize birkaç soru soracağız Oktay'cığım. Sen soruları yöneltirsin abimize.
Aynen öyle. Şimdi ben dışarıda dediğim gibi bu lezzet Kocaeli'de tanınıyor. Kocaeli'de ünlü bir lezzet. Şimdi gelen bir abim dedi ki ben de İzmit'ten geldim dedi. Şimdi Taha bunları çek abicim.
Hatta biz de abimi yemeğini yerken bir tek rahatsız ettik. Pidesi de önünde.
Aynen, kusura bakma abi.
Ne demek kardeşim, önemli değil.
Abi şimdi sen hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar siz de.
Abi sen lahmacunu yedin mi buranın?
Ben lahmacun yedim.
Ha.
Pideden önce evet. Ben her geldiğimde önden lahmacun yiyorum.
Evet, önceden bir ısıttım. Aynen.
Arkasından da pide yiyorum. Aşağı yukarı 6-7 yıldır Şaban ustamızın öğrendiğimden
Beri.
beri bu şekilde şey yapıyorum, geliyorum.
Evet.
Yani İzmit'te değil, ben İzmit'in Kartepe ilçesinden geliyorum buraya.
Kartepe'den bile çok uzak bir yer arkadaşlar.
Kartepe'den geliyorum, evet. Misafir de getiriyoruz. Arkadaşlarımız, ailemize de geliyoruz. Herkese gerçekten tavsiye ediyoruz yani.
Evet abi şimdi Kocaeli'nin en iyi lahmacuncusu deniliyor. En azından pide olarak nam salmamış fakat lahmacun olarak ben eminim.
Kesin. Ama lahmacun konusunda evet, pidesi de ayrı, ayrı bir lezzet.
Pidesi de lezzetli.
Pidesi de lezzetli ama lahmacun olarak evet çok iyi yani.
Arkadaşlara öneriyorsun.
Kesinlikle öneriyorum, tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin yani. O şekilde diyoruz.
Eyvallah abi.
Başka bir şey demiyoruz yani.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Sana afiyet olsun diliyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere masamızı donattık. Pidemiz geldi. Lahmacunlarımız geldi.
Lahmacuncularımız geldi.
Şöyle yakın çekim alır mısın lahmacunları senden rica etsem? Sağ taraftaki şuradaki olan normal lahmacunumuz, buradaki olan acılı lahmacun. Ben izninle acılı lahmacun deneyeceğim Oktay'cığım.
Evet.
Her şeyden önce. Ondan sonra pidemizi deneyeceğiz. Hatta şöyle mi yapsak? İlk bir pideye baksak, kuşbaşı kaşarlı. Yani ben bir tane pide bakacağım.
İlk lahmacuna bakalım kanka.
Öyle mi diyorsun?
Lahmacun çok iddialı. Şöyle pideyi şöyle alalım.
Bu arada alalım mezelerimiz şart.
Mezelerimizi alalım baba. Yanında ikram bunlar.
Herkes aynı.
Zaten konuşuldu.
Ben
Sorduk. Şimdi senin yorumunu merak ediyorum. Öncelikle acılıyı tat.
lahmacun kanka normal sade yenir. Ben çok sevmem böyle.
Baba lezzetini tatmak istiyorsan sade yenir.
Ben sade yiyeceğim.
Ben de sadesini yiyeceğim öncelikle. Kıtır kıtır kanka, göster istersen.
Olay burada. Şöyle bir sesleri duyabiliyor musun Tacım? Çıtır çıtırın. Ben şöyle bir ısırık alırken göster bakalım sesler nasıl geliyor. Acılı lahmacun ama hiç baymayan bir acısı var. Şöyle söyleyebilirim. Lahmacun tek kelimeyle incelik, hamur, içindeki malzemeler tamamıyla 10 üzerinden 10 verilebilecek bir lahmacun.
Şimdi şöyle bir şey. Sence bu lahmacun Kocaeli'nin en iyi lahmacun olmayı hak ediyor mu?
Bence mi?
Sen kendi yorumunu söyle.
Şimdi bunu bir ısırıkla aldıktan sonra söyleyebilirim sana.
Yani kimse kusura bakmasın. Şu an bu mekanda bu mekanı yorumluyorum. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10'u veririm. Abartısız bir şekilde. Lezzet harika. Her şey mükemmel. Daha fazla kuşbaşının soğumasını istemiyorum.
Beklemeyelim.
Kuşbaşının tadına bakacağım ben.
Kuşbaşını tadalım.
Şuna bakar mısın be?
Şimdi baba. Pide nasıl yenir?
Bir de nasıl yenir biliyor musun?
Bak baba bak. Akışı görüyor musun? Akışı görüyor musun? Lezzetli bir pide.
Tek daha atılıyor. Bakacağız.
Akıyor baba, severim.
Yapıştır. Ağzına sağlık. Ben de sıra. Kanka sana şöyle söyleyeyim. Yediğim abartısız ikinci güzel pide. Yani şöyle, çünkü yediğim diğer pide kanka yöresine özel pideydi.
Kanka burası pidelere güzel şey değil bu arada.
Şöyle. Ben ama pidesini yorumlayacağım. Yani pide güzel. Kötü demiyorum. Kesinlikle güzel. Ama yani Samsun Bafra'da yediğim için pideyi başka bir dalgaydı o arkadaşlar. Biliyorsunuz yani. Pide Samsun'da yenir, Bafra'da yenir, Giresun'da yenir. Deyip şunu da bir ağzıma götüreyim be. Rica etsem.
Şimdi acılıyı tadalım. Ama acılıyı öncelikle içini dolduralım.
Ben acılı yedim zaten. Acıyla devam ediyorum.
Tamam. İçini bir de dolu dene kanka. Dolu tat bu lezzete.
Kanka ben bu arada yan mezeyi çok severim. Şöyle masaya gelen yan mezeler, farklı lezzetler güzel oluyor.
Yan meze de geçer. Yan meze de geçerli. Yan meze de geçerli. Şimdi sarım yapalım.
Şey diyebilir miyiz abi?
Baba bak çıtırlığa bak. Gel yaklaş Talha.
Yaklaş sağcım.
Bak. Baba kıtır kıtır bir lahmacun. Şimdi
Harika bir ısırık geldi. Mükemmel bir ısırıktı. Ben de bir tane alayım. Arkadaşlar biz yemeklerimizi devam ederken size kısa bir hatırlatma yapalım. Kesinlikle yanlış anlamayın. Bu da güzel bir detaydır bu arada. Videomuza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız, bizi desteklemeye devam ederseniz biz de sizin karşınıza şöyle bir şeyle gelmeyi umut ediyoruz. Türkiye'nin 81 ili var. 81 ilinde enlerini tadmayı Ne derler ona artık size sunmayı istiyoruz.
Lezzetlerini denemeyi
Tabii ki de bunun için belli başlı yapmamız gereken şeyler var. Biz sizden bileceğiniz üzere like isteyemeyiz. Çünkü henüz o kadar nasıl derler o mertebe değiliz. Fakat bizim bir hedefimiz var. Bu YouTube'a kazandırmak istediğimiz bir şey var. O da Türkiye'nin 81'ini gezip enleri denedik adında bir liste yapmak istiyoruz.
bir reis yapmak istiyoruz. Herkesin gitmediği yerlere. Gittiği yerlere de çekeceğiz ama gitmediği yerlere de çekeceğiz.
Yani
Türkiye'de popüler olan yerleri de çekeceğiz. Çek olmayanı da çekeceğiz. Videoda bazı arkadaşların da 81 ile gezdiğini gördüm. Bazı mekanlar var benim bildiğim kafamda. Hiç kimsenin gitmediği mekanları çekeceğiz. Bizi takipte kalsınlar.
şimdi şöyle bir şey var hocam. 81 ilde sadece lahmacun, sadece döner, sadece köfte yok biliyorsun. Ele ele gideceğiz. Örneğin Gaziantep'e gidip de baklava mesela yemeden dönülmez kral. Anladın mı? Bu tarz şeyler yapacağız, içerikleri sunacağız. İzninizle biz geri kalan kısmını yiyip üstüne bir yorum yapıp bu videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, biz bu güzel menüleri tattık, test ettik. Şimdi yorumlama kısmına geçeceğiz. Yorumlama kısmına geçmeden önce abi fiyat listemizi, sen bize fiyatlara, bizim bugün burada yediklerimiz ne kadardı?
Ben sana fiyatları vereyim. Fiyatları vereyim arkadaşlar. Ekonomiden dolayı biraz fiyatlar artmış.
Yani bence lahmacun kafi fiyat bu arada.
Lahmacunun fiyatı kafi. Lahmacun 20 lira.
Lahmacun 20 lira, 2 lahmacun yedik 40 lira.
Bizim yediğimiz 40 lira. Bizim yediğimiz kuşbaşı kaşarlı pide 85 lira.
Kuşbaşı kaşarlı.
Evet, bu biraz pahalı.
Şöyle zaten videonun yapım aşamasında göreceksiniz yani. İzlediniz zaten. Orada ne kadar kıyma koydu, ne kadar kaşar var, malzeme bolluğu var.
Doğrudur. Malzeme bolluğundan dolayıdır. Fiyat artmıştır.
Yani bir şey diyemiyorum ama lezzeti güzeldi.
Evet, içeceklerde 10 lira.
Lezzeti güzeldi. İçecekler 10 lira. Bu da biraz şaşırtıcı, ironik bir durum.
Baba ekonomi ya işte. İşte lahmacun 20 lira, içecek 10 lira. Orası kötü yani ama bizim için lezzet önemli.
Yapacak bir şey yok.
Biz lezzet yorumlamaya geldik.
Ben şahsen lahmacuna geldim. Bir de beni aşık etti.
Evet, pide de güzeldi, lahmacun da güzel. Ben lahmacunu seviyorum buranın. Yorumlamak gerekirse buraya peki kardeşim sen yedin, İstanbullusun.
Şimdi sıra bende.
Kocaeli'nin en iyi lahmacuncusuna getirdim seni diyebilir miyim?
Şöyle şimdi kral. Bunun olayı kendine has. İnce hamur. Bol malzeme. Ne bileyim işte kıtır kıtır o pide, ekmek pardon. Ya bu özel şey kanka, bunda her yerin kendine göre bir makarası var.
Senin hoşuna gitti mi?
Benim açıkçası bak ben acılıyı yedim.
Hoşuna gitti mi?
O acılı benim hoşuma gitti. Yani 3 tane yerim.
10 üzerinden yorum.
10 üzerinden yorum fiyat performans olduğu için 9.
Fiyat performansa dahil. 9.
Fiyat performans 9 kanka.
Ben de 8,5 veriyorum yanındaki yancılarla beraber.
Yancılara söz yok zaten. Güzeldiler.
Güzeldi.
Temiz, taze, mekan güzel.
Sevdim. Mekan ciciş. Mekan temiz bir mekandayız. Allah'a şükür temiz mekan olması önemli.
Ya önemli olan şey zaten burada kankacığım bir ustanın yaparkenki o hijyeni.
Evet. Evet. Buraya gelirsiniz. Pidenizi yersiniz. Veyahut da öğrenci işi lahmacun yersiniz.
Lahmacun yersiniz. Bu arada şahsen ben baba yani bir tane pide yiyeceğime 4 tane lahmacun yer.
Sen pidecisin, ben lahmacuncuyum abi.
Buradan mutlu mesut kalkar giderim.
Evet, ben de öyle yaparım. Ben de lahmacunu tercih ettim.
Giderim.
Ben buradan mutlu kalkıyorum. Ama lahmacun benim tercihim.
Ben de mutlu.
Başka bir şey söylemek istiyor musun video hakkında?
Başka bir şey söylemek tabii ki de istiyorum. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Bizi gerekli diğer sosyal medya mecralarından da takip etmeyi unutmayın.
Evet. Mecralarda bizi takip etmeyi unutmayın.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Esenlikle kalın.